Nagihan'ın ben kafasındaki şeyi anlıyorum. Yani tabii en azından şunu ifade edeyim. Muhalefetten daha gerçekçi. Yani muhalefetin önce seçime gideriz. İşte tamam bitiririz, gideriz, kesinlikle alırız. Ondan sonra da bu parlamenter sisteme geçmek için referanduma gideriz. Referandum, bir daha referandum yapılır. Referandumda parlamenter sisteme geçeriz. Referandumdan sonra bir daha seçim olur. Bir daha başkası. Onda da Meral Hanım başbakanlık rüyası kuruyor. Meral Hanım başbakan olur. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olur. O arada devleti kim yönetecek? Yani 1-2 sene falan bu süre. Devleti kim yönetecek? Ya Türkiye'yi kim yönetecek? İşte problem bu. Türkiye böyle Norveç gibi bir ülke değil ki. Türkiye her an başı belada olan, evet yani çünkü çok düşman olan bir ülke. Yani demin bahsettim. Yunanistan'ın ve Kıbrıs Rum kesiminin tek gündemi bu. Ve yani yarın bir Türk-Yunan harbi olabilir. Açık konuşalım ya. Yunanistan çok saldırgan. İşte Azeri kardeşlerimiz bunu yaşadı.
Ya bir savaş, bir dakika, ben bir şey merak ediyorum.
Allah korusun tabii de.
Sürekli başından bu yana hani böyle milli anlamdaki bir takım tehlikelerin vurgusunu yapıyorsunuz.
Kötü şeyler, evet.
Böyle bir tehlike durumunda şu an muhalefet liderlerinin, şu anki muhalefet liderlerinin bu ülkeyi öyle bir durumda düzgün yönetemeyeceğini mi düşünüyorsunuz?
Şöyle orada çok güçlü bir irade gerekir Buket. Yani o durumlarda dağınık bir iktidar o süreci devam ettirmez. Mesela bizim Kıbrıs'ta 1974'te benim babam da Kıbrıs gazisi. Bülent Ecevit'le Necmettin Erbakan'ın koalisyon hükümeti vardı. İkisi de Allah rahmet eylesin. Genelkurmay'da Süleyman Demirel rahmetli sayesinde hazırlanmıştı, silahlar alınmıştı vesaire. Bir harekat yapıldı. Sonra Ecevit popülerleşince Ecevit onu hemen siyasi şeye çevirmek istedi. Hükümeti bozdu. Hükümet bozuldu. Milliyetçi cepheler kuruldu. Sonra Türkiye'de Kıbrıs Barış Harekatı çok başarılı oldu ama sonraki süreç iyi yönetilemedi ve Rumlar orada kendi devletini kurdu. Yani harekat mükemmeldi. Orada hem Bülent Ecevit'e hem Necmettin Erbakan'a yani buradan minnetlerimizi sunuyoruz. Benim babam da Kıbrıs gazisi. Orada savaşanlardan ve omuzundan da vuruldu. Gazi hala da hayatta, kendisine buradan selam iletiyorum. Ama sonraki süreçte yani 74 Temmuz'da operasyon oldu. 74 Eylül'de hükümet bozuldu. Yine orada tabii asker çok güçlüydü o zaman. Genelkurmay kendince bir şey götürdü ama biz Kıbrıs'ta masada o süreci iyi götüremedik sonra. Ambargolarla karşılaştık. Sonra Türkiye biliyorsun 80 öncesi iç savaşa gitti. 25 kişi her gün öldü ve 12 Eylül darbesi gitti. Yani orada mesela güçlü bir başkan olsaydı, Bülent Bey ya da Süleyman Bey, o dönem başkan olsaydı, iktidarından emin olsaydı, düşeceğim, düşmeyeceğim. Gerçi Nagihan'ın formülünde başbakan düşmüyor. Öyle hemen kaldır, indir, vekil pazarlıkları falan olmuyor. Ama tabii o yani iyi düşünülmesi lazım. Ama eski modelde, şu an ben Tayyip Bey'i, Başkan Erdoğan'ı çok iyi anlıyorum. Eski modele döndüğün an kaos. 7 Haziran'ı hatırla.
7 Haziran 41 aldı AK Parti. İşte 26 vesaire. 7 Haziran 1 Kasım arası neler oldu? O kaos ortamı oluştu. Çünkü yönetim boşluğu oluştuğu an bu ülkede esas kan o zaman akar. İşte Nagihan'ın seçime doğru kan akar analizine saygı duyuyorum. Ama esas 7 Haziran 1 Kasım'da biz bunu yaşadık. 7 Haziran sonrası bu tablo çıktı. Hükümet kurulamadı. İstikşafi görüşmeler, o oraya gitti, bu buraya gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama o zaman çift ikili hükümet var. Birazdan Nagihan'ın görüşeceğiz. Davutoğlu da o zaman başbakan. Ne oldu? 7 Haziran 1 Kasım arası büyük bir kaos. Türkiye'ye saldırılar arttı. İşin bu kısmı da var.